Merhaba sevgili izleyenlerimiz. Koronavirüs hastalığının seyrinin azalmasıyla beraber, baharın gelmesiyle, havaların ısınmasıyla Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi ve Çorlu Şahpaz Mahallemizin ortaklaşa yapmış olduğu Hıdrellez etkinliklerindeyiz. Harika bir organizasyonun içerisindeyiz. Görmüş olduğunuz üzere ateşte mangallarımız, köftelerimiz, etlerimiz pişiyor. Çocuklarımız toplarla eğleniyor. Halkımız davul zurna orkestra eşliğinde doyasıya eğleniyor. Açıkçası o eski özlediğimiz günlere geri döndük çok şükür. Sizi tanıyabilir miyim?
Çorlu Şahpaz Mahallesi Muhtarı İlker Soydan. Buradaki amacımız halkımızı, köylümüzü birbirine kaynaştırmak.
Evet.
Bu pandeminin etkilerini atmak, bu e, oradaki bir kopukluğu gidermek.
Evet.
Biz bu etkinliğimizi iki bin on dokuz e, senesinde ilk muhtar seçildiğimiz zaman e, düzenlemiştik. Bu geleneksel hale getireceğimizi söylemiştik vatandaşlarımıza.
Evet.
İki sene pandemi nedeniyle ertelendiği için bu sene ikincisini gerçekleştirmek durumundayız.
Ee, öncelikle Şahbaz Köyü'ndeki ve bütün misafir köylerden gelenlerin e, önümüzdeki hasat dönemini başarılar diliyorum. Bol bereket diliyorum. Allah güzel bereketler versin. Bunun dışında ayçiçeklerin de güzel bir ekim diliyorum. Ve demin de söylediğim gibi Şahbaz'da bunlar yapılacak etkinliklerde sevgili muhtarımızın her zaman yanında olacağız. Her şey gönlünüzce olsun, güzel günler olsun. İkinci Hıdrellez Şenliğiniz de kutlu olsun. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımıza biz müzisyenlik adına, Şahbazlar Köyü ve Muhtarlığı adına etkinliklerinden dolayı Kadir Bey'e teşekkürlerimizi sunuyoruz efendim.
Evet sevgili orkestramız hazırsa başlıyor muyuz? Eğlencemiz başlasın.